Beskoslular yakın zamanlara kadar vaftiz törenlerine ve düğünlere, gitgide sıklaşan cenaze törenlerine ve Noel ayinlerinde giderlerdi ama rahip, sayısız söylenceler, Keltlerin ve Protestanların etkileri ve azizlerle hudutların bir arada bulunması yüzünden Beskos'un pek de dini bütün bir yer olmadığını biliyordu. Cumartesi ve pazar günleri saat 11'de yapılan ayine gelenlerin sayısı pek azdı. Rahip yine de uyguluyordu ayinleri. Köydeki varlığını geçerli kılmak, dindar ve çalışkan bir adam izlenimi bırakmak için tek başına bile olsa uyguluyordu. O gün kiliseyi dolu görünce şaşırdı. Hatta birkaç kişi yer bulamayıp altarın çevresine doluşmuştu. Her zamanki gibi tavandaki iki elektrikli ısıtıcıyı yaktırmak yerine iki yandaki küçük pencereleri açtırdı rahip. Çünkü içeridekiler terlemeye başlamışlardı. Bu terlemenin sıcak nedeniyle mi yoksa kilisenin içinde kendini hissettiren gerginlik nedeniyle mi olduğunu düşündü. Çantal Prim dışında bütün köy gelmişti. Çantal herhalde bir önceki akşam söylediklerinden utanç duyuyordu. Bir de Berta yoktu. Büyük olasılıkla dinle arası pek iyi olmayan şu yaşlı cadı. Baba, oğul ve kutsal ruh adına. Bu cümlenin arkasında güçlü bir amin sesi yükseldi. Rahip ayine başladı. Dualardan sonra bir rahibe İncil'deki havarilerin mektuplarını okudu. Rahip de ağır ağır İncil'den bir bölüm okudu. Sonra bankların önünde dikilenlerin oturmalarını istedi. Ötekiler ayakta kaldı. Şimdi sıra vaazdaydı. Luka'nın İncil'inde adamın biri İsa'nın yanına gelir ve ona sorar. İyi muallim, ebedi hayatı miras almak için ne yapayım? İsa ona şu yanıtı verir. Niçin bana iyi diyorsun? Birden başka kimse iyi değildir. O da Allah'tır. Bu kısa bölüm üzerinde yıllarca düşündüm ve Peygamberimizin ne demek istediğini anlamaya çalıştım. Kendisinin iyi olmadığını mı söylüyordu? Merhamet düşüncesi üzerine kurulu Hristiyanlık, kendini kötü bilen birinin öğretilerine mi dayanıyordu? Sonunda kavradım. İsa bunu söylerken kendi insan doğasını kastediyordu. İnsan olarak kötüdür o, Tanrı olarak iyidir.
Cemaatinin bu sözler üzerinde düşünebilmesi için rahip sözlerine ara verdi. Ama kendini kandırıyordu. İsa'nın ne demek istediğini hala anlayamamıştı. Çünkü eğer insanın insan doğası kötü olsaydı, sözleri ve davranışları da kötü olurdu. Ama bu teolojik bir tartışmaydı. Şimdi sırası değildi. Önemli olan yaptığı açıklamanın karşısındakileri ikna etmesiydi. Sözü uzatmayacağım. Sefil, yozlaşmış bir doğamız olduğunu kabul etmenin, Conditio Humana'nın bir parçası olduğunu anlamanızı istiyorum. İsa'nın kendisini insanlığın kurtuluşu için feda etmesi sayesinde cehennemde yanmaktan kurtulduğumuzu bilmelisiniz. Tekrar ediyorum. Bizi kurtaran Tanrı'nın oğlunun kendini feda etmesidir. Bir tek insanın kendini feda etmesidir. Bu vaazımı Eski Ahit'in kitaplarından birinden aldığım bir bölümle bitirmek istiyorum. Eyüp'ün kitabının baş kısmından. Rab Allah cennette bir tahtta oturmaktadır. O sırada şeytan gelir ve onunla konuşur. Rab Allah ona nereden geldiğini sorar. Dünyada dolaşmaktan ve orada gezinmekten diye yanıtlar onu şeytan. Kulum Eyüp'e iyice baktın mı? Çünkü dünyada onun gibisi yok. Kamil ve doğru adam. Allah'tan korkar ve kötülükten çekinir. Şeytan güler ve şöyle der. Eyüp Allah'tan boşuna mı korkuyor? Onun etrafına, evinin etrafına ve nesi varsa hepsinin etrafına sen çepçevre çit çevirmedin mi? Ellerinin işini sen bereketledin ve onun malı memlekette çoğaldı. Fakat şimdi elini uzat da nesi varsa hepsine dokun ve yüzüne karşı sana lanet edecektir. Böylece şeytan Allah'a meydan okur. Allah da bahse girişir. En sevdiği kişiyi her yıl cezalandırır. Eyüp kendini anlayamadığı bir gücün karşısında görür. En adil güç olarak görmüştür onu ama bu güç elinden hayvanlarını alır, çocuklarını öldürür, bedenini yaralar içinde bırakır. Eyüp korkunç acılar çektikten sonra Allah'a baş kaldırır ve hakkını arar. İşte tam o anda Allah ona elinden aldıklarını geri verir. Yıllardır bu köyün yozlaşmasını tanık oluyoruz. Ve acaba bu Allah'ın bir cezası mı diye kendime sormaya başlıyorum. Çünkü biz başımıza gelenleri hiç yakınmadan kabulleniyoruz. Sanki yaşadığımız köyü, sürdüğümüz tarlaları, otlaklarımızı, atalarımızın düşlerine uygun olarak inşa edilen evleri kaybetmeyi hak etmişiz gibi. Acaba baş kaldırmamız gereken saat gelmiş olabilir mi? Allah Eyüp'ü buna zorladıysa bizi de zorluyor olamaz mı?
Allah Eyüp'ü neden bu işe zorladı? Onun doğasında kötülük olduğunu ve her şeyi iyi davranışı sayesinde değil, Allah verdiği için elde ettiğini kanıtlamak amacıyla. Kendimiz olduğumuzdan daha iyi sandık. Bu bir günahtı. Bu gururumuz yüzünden de şimdi cezalandırılıyoruz. Allah şeytanla bahse tutuştu. Eyüp de kendini tıpkı bizim gibi iyi bir insan sandığından gereken dersi aldı. Hiç kimse iyi değildir, der Yüce Allah. İyilik taslamaktan vazgeçmeliyiz. Bu Allah'ın gücüne gider. Hatalarımızı kabul etmeliyiz. Günün birinde şeytanla bahse tutuşmamız gerekirse, Yüce Allah'ın kölesi Eyüp'ün ruhunu kurtarmak için bunu yaptığını hatırlamalıyız. Vaaz sona ermişti. Rahip herkesten ayağa kalkmasını istedi ve ayine devam etti. Ne demek istediğinin anlaşıldığına emindi. Hadi gidelim. Herkes kendi yoluna. Ben altın külçemi alayım, siz de benim altın külçem, diye Çantal'ın sözünü kesti yabancı. Eşyalarınızı alıp gitmeniz yeterli. Bense bu altını alamazsam Beskos'a geri dönmek zorundayım. Ya işime son verilir ya da utanç içinde yaşarım. Herkes bana yalancı gözüyle bakar. Buna hakkınız yok. Bana böyle bir şey yapamazsınız. Ben üzerime düşeni yerine getirdim. Karşılığını almaya hak kazandım. Yabancı ayağa kalktı. Ateşin içinde yanan dallardan birkaçını eline aldı. Kurt ateşten her zaman ürker, değil mi? Ben Beskos'a dönüyorum. Siz de ne istiyorsanız onu yapın. Altını çalın, kaçıp gidin. Artık bununla ilgilenmiyorum. Yapacak daha önemli işlerim var. Bir dakika, beni burada tek başıma bırakmayın. O zaman benimle gelin. Çantal önündeki ateşe baktı. Y biçimindeki kayaya, elindeki yanan dallarla uzaklaşan yabancıya baktı. O da yabancı gibi yanan ateşin içinden birkaç dal alabilir, altını topraktan çıkarabilir ve doğruca vadiye inebilirdi. Binbir güçlükle biriktirebildiği 3-5 kuruşu almak için eve gitmesine değmezdi. Vadinin ucundaki kentte altını bir bankaya götürüp değerini biçtirebilir, sonra satıp kendine önce giysiler ve bir bavul satın alabilirdi. Özgür olur, canı ne isterse onu yapabilirdi. "Beni bekleyin," diye seslendi yabancının arkasından. Ama o hiç aldırmadan Beskos'a doğru yoluna devam etti. Çok geçmeden de gözden kayboldu.
Düşün, hadi düşün, dedi kendi kendine Çantal. Uzun uzadıya düşünmedi. Ateşin içindeki dallardan birkaçını aldı. Kayının yanına gidip altını gömdüğü yerlerden çıkardı. Eline alıp elbisesinin eteğiyle sildi. Üçüncü kez baktı ona. Birden paniğe kapıldı. Yanan dalları eline alıp yabancının gittiği yola koştu. Bütün gözeneklerinden nefret fışkırıyordu. Aynı gün iki kurtla karşılaşmıştı. Birincisi ateşten korkuyordu, ikincisi ise hiçbir şeyden. Çünkü kendisi için değerli olan her şeyi yitirmişti. Şimdi körlemesine oraya buraya gidiyor, yoluna çıkan her şeyi yakıp yıkıyordu. Elinden geldiğince hızlı koştu ama yabancıya yetişemedi. Herhalde şimdi elinde sönmüş meşaleyle ormandan geçiyor, öldürmek istediği kadar delicesine ölmek istediği için de kurda meydan okuyordu. Çantal köye vardı. Köyün girişinde Berta'nın sesini duymazlıktan geldi. Kiliseden çıkan kalabalığın arasından kendine yol açtı. Neredeyse bütün köy halkının ayine gitmiş olmasına hayret etti. Yabancı bir suç işlenmesini istiyor ve onun bu isteği hem kilisenin dolmasını hem de rahibin boş kalmasını sağlıyordu. Tanrı'yı kandırabilirlermiş gibi bütün bir haftayı günah çıkartarak, nedamet getirerek geçirecekti köy halkı. Herkes Çantal'a baktı ama kimse onunla konuşmadı. Çantal bakışlarını onlardan kaçırmadı. Günahı olmadığını, günah çıkartmaya gitmesi gerekmediğini biliyordu. O yalnızca kötü bir oyuna alet olmuştu. Yavaş yavaş anlamaya başlıyordu bu oyunu. Anlamaya başladığı şey de hiç mi hiç hoşuna gitmiyordu. Odasına kapandı, pencereye yaklaştı. Kalabalık dağılmıştı. Böyle güneşli bir cumartesi günü öğle sonrası için köy alanı boş sayılırdı. Eskiden dar ağacının bulunduğu bu alanda genellikle insanlar kümelenirler, sohbet eder, ılık kış güneşine yüzlerini tutarlardı. Havadan, ısıdan, yağmur mu yoksa kuraklık tehlikesi mi olduğundan söz ederlerdi. Ama bugün evlerinden çıkmıyorlardı. Çantal nedenini merak etti. Sokağa baktıkça kendini onlara daha yakın hissetti Çantal. Hem de kendini onlardan hep farklı gören, gözü payık, kafası bu köylülerin hayal bile edemeyeceği planlarla dolu olan Çantal. Ne ayıp! Aynı zamanda ne büyük bir ferahlama.
Kader kendisine kötü davrandığı için bulunmuyordu Beskos'ta. Bunu hak ettiği için bulunuyordu ve ötekilerden temelde hiçbir farkı olmadığı için. Bu altın külçesini tam 3 kez toprağın altından çıkarmış ama alıp gitmek elinden gelmemişti. Suçu yüreğinde işliyor ama gerçek dünyada somutlaştıramıyordu. Bunu yapamayacağını da biliyordu. Asla yapmamalıydı. Çünkü bu şeytana uymaktan öte bir şeydi. Bir tuzaktı. Neden bir tuzak olsun diye düşündü. İçinden bir ses yabancının yaratmış olduğu sorunun bu altınla çözümleneceğini söylüyordu. Ama kendini ne kadar zorlarsa zorlasın bu çözümün nasıl olacağını bulamadı. Az önce oraya gelmiş olan şeytan kenardan Çantal'a baktı. Bayan Prim'in az öncesine kadar pırıl pırıl parlayan ışığının zayıflamakta olduğunu gördü. Meslektaşının orada olmamasına, bu zaferini görememesine üzüldü. Oysa şeytan meleklerin de taktikleri olduğunu bilmiyordu. Çünkü Çantal Prim'in ışığı bilerek kısılmıştı, düşmanını aldatmak için. Çantal'ın meleği onun uyumasını bekliyordu. O zaman insanları gece gündüz rahat bırakmayan korkular ve suçluluk duyguları araya girmeden onun ruhuyla konuşacaktı. Çantal uykuya daldı ve duyması gerekeni duydu. Anlaması gerekeni anladı. Arsalar ve mezarlıklar hakkında konuşmayalım artık, dedi belediye başkanının karısı, kilisenin levazım odasında toplandıklarında. Doğrudan konumuza gelelim. Öteki 5 kişi başlarını salladılar. Beni ikna ettiniz peder, dedi arazi sahibi. Tanrı bazı davranışları mazur gösteriyor. İğneli laflara gerek yok, dedi peder. Şu pencereden dışarı bir bakarsak her şeyi anlayabiliriz. Rüzgar neden esmeye başladı dersiniz? Şeytan yanımıza geldi de ondan. Doğru, diye katıldı belediye başkanı. Aslında şeytanlara inanmazdı. Bunu zaten biliyoruz. Ama şimdi konuya girelim. Zaman kaybediyoruz. Bana kalırsa durum çok açık, diye söz aldı otelin sahibesi. Yabancının önerisini kabul edip etmemeyi düşünüyoruz. Bir suç işleyip işlememeyi. Bir kurban vermeyi, diye düzeltti rahip. Dinsel ritüelleri ötekilerden daha iyi biliyordu. Bu sözleri izleyen sessizlik herkesin aynı görüşte olduğunu belli etti. Yalnızca korkaklar sessizliğin arkasına gizlenirler. Yüksek sesle dua edelim de Tanrı sesimizi duysun ve bunu Beskos'un iyiliği için yaptığımızı bilsin. Diz çökelim.
Herkes gönülsüzce diz çöktü. Bile bile işledikleri bir günah ve yaptıkları kötülük için Tanrı'dan bağışlanmayı dilemenin boşuna olduğunu hepsi biliyordu. Ama Ahab'ın koyduğu bağışlanma gününü hatırladılar. O gün geldiğinde kendilerinin şeytana uymasına meydan verdiği için Tanrı'yı suçlayacaklardı. Rahip odadakileri hep birlikte dua etmeye davet etti. Peygamberimiz Efendimiz, sen hiç kimsenin iyi olmadığını söylemiştin. Bizi hatalarımızla kabul et. Sonsuz hamiyetinle ve sonsuz sevginle bizi bağışla. Kutsal toprakları yeniden ele geçirmek için Müslümanları katletmiş olan Haçlıları bağışladığın gibi, kilisenin saflığını korumaya çalışan Engizisyoncuları bağışladığın gibi, seni inciten ve çarmıha geren herkesi bağışladığın gibi, bir kurban vererek bir köyü kurtarmak zorunda olduğumuz için bizi de bağışla. Şimdi bu işi nasıl uygulayacağımızı konuşalım, diyen belediye başkanının karısı yeniden kalktı. Kurban kim olacak? Bu işi kim gerçekleştirecek? Kendisine her zaman yardım etmiş olduğumuz bir kız şeytanı buraya getirdi, dedi arazi sahibi. Bu adam uzun zaman önce bu kızla yatmıştı. O zamandan beri Çantal karısına her şeyi anlatır diye kıvranıp duruyordu. Kötüye kötülükle karşılık verilir. Hem de kızın cezalandırılması gerekir. İki kişi daha köyde güvenilmeyecek tek kişinin Çantal olduğunu, onun her zaman her şeyi herkesten farklı yapmak istediğini, en büyük dileğinin köyden çekip gitmek olduğunu söyleyerek arazi sahibinin düşüncesine katıldı. Annesi öldü, büyük annesi de öyle. Kimse onun eksikliğini hissetmez, diye ekledi belediye başkanı. Aynı görüşü paylaşanların sayısı 3'e çıkmıştı böylece. Ama karısı karşı çıktı. Ya hazinenin nerede olduğunu biliyorsa, altınları ondan başka gören yok. Ayrıca ona güvenebiliriz de. Köye kötülüğü getiren, bütün bir köy halkının aklına kötülük etmeye sokan o değil mi? Ne söylerse söylesin, onun sözüne karşılık hepimizin sözü olacak. Sorunları olan bir genç kadının sözüne karşılık hayatta bir şeyler başarmış insanların sözü. Karısı ne zaman farklı görüşte olsa belediye başkanı ne yapacağını şaşırdı. Bu kez de öyle oldu.
Onu sevmiyorsun ki, neden kurtarmak istiyorsun? Ben anladım, dedi rahip. Bu işi kim başımıza sardıysa suçunun üzerinde olmalı. Bu yükü ömrünün sonuna kadar omuzlarında taşımalı. Belki de sonu Yahuda gibi olur. İsa peygambere ihanet ettikten sonra intihar eden Yahuda gibi. Aslında saçma ve anlamsız bir şeydi bu intihar. Çünkü havarinin işlediği suçu telafi edemezdi. Belediye başkanının karısı rahibin yürüttüğü mantık karşısında şaşırmıştı. Kendisi de tıpkı böyle düşünüyordu. Chantal güzeldi. Erkekleri baştan çıkarıyordu. Beskoslular gibi yaşamak istemiyordu. Ne olursa olsun çalışkan ve dürüst olan insanların yaşadığı, pek çok kişinin yaşamaktan mutlu olacağı, yabancılardı bunlar elbette. Heyecansız bir yaşam sürmenin ne kadar sıkıcı olduğunu anlar anlamaz çekip giderlerdi oradan. Bir köyde bulunmasına karşın sürekli yakınıp duruyordu. Aklıma başkası gelmiyor, dedi otelin sahibesi. Barda hizmet edecek birini kolay kolay bulamayacağını biliyordu. Öte yandan eline altın geçerse otelin kapısına kilit vurup köyden ayrılabilirdi. Çiftçilerle çobanlar birbirlerini tutarlar. Pek çoğunun da çocuğu var. Burada uzakta oturuyor olsalar da ana babalarının başına bir şey gelirse kuşkulanabilirler. İz bırakmadan kaybolabilecek tek kişi Chantal Prim. Rahip dinsel nedenler yüzünden, ne de olsa İsa masum birini suçlayanları lanetlemişti, kimsenin adını vermek istemiyordu. Ama kurban olarak kimi önerebileceğini biliyor, bu adı ötekilere üstü kapalı olarak ima etmeye çalışıyordu. Beskoslular sıcağı soğuğa aldırmadan sabahtan akşama kadar çalışırlar. Hepsinin üstüne düşen bir görev var. Şeytanın kötü emelleri için seçtiği bu zavallı kızın da. Sayımız az. Bir kişinin eksilmesi işlerimizi aksatır. Bizim için kötü olur. Eğer durum buysa peder, kurban edecek kimse yok demektir. Olsa olsa bu gece köye bir yabancı daha gelsin diye dua edebiliriz. Ama onun yokluğunun farkına varacak ve dört bir yanda onu arayacak akrabaları olacaktır. Beskos'ta eli kolu sağlam olan herkes çalışır. Ekmeğini namusuyla kazanır. Haklısınız, dedi rahip. Belki de dün akşamdan bu yana bir hayal dünyasında yaşıyoruz. Hepimizin yokluğumuzu fark edecek yakınları var. Hiç kimse sevdiklerinin başına bir şey gelmesini hazmedemez. Bu köyde yalnız yaşayan 3 kişi var. Ben, Madame Berta ve Chantal Prim. Kurban olarak kendinizi mi öneriyorsunuz? Köyün menfaati her şeyden önce gelir.
Odadaki öteki 5 kişi rahat bir soluk aldı. Bir anda güneşin parladığının, niyetlerinin suç değil, bir fedakarlık olduğunun farkına varmışlardı. Levazım odasını dolduran gerginlik sihirli bir değnek dokunmuşçasına yok oldu. Otelin sahibesinin içinden bu aziz adamın ayaklarına kapanmak geldi. Geriye yalnızca bir şey kalıyor diye devam etti rahip. Bir din adamını öldürmenin büyük bir günah olmadığını ötekileri inandırmak. Bunu Beskosluları siz açıklayın dedi belediye başkanı. Eline geçecek parayla neler yapabileceğini düşünmeye başlamıştı bile. Yerel gazetelere reklamlar verecekti. Otel büyüyeceği için turizm de canlanacaktı. Şimdiki sistem gibi sık sık arızalanmayan yeni bir telefon şebekesi de kurabilecekti. Bunu yapamam, dedi rahip. Halk birisini kurban etmek istediğinde seçilen kişi buna sesini çıkarmadan razı olmuştur hep. Ama kurban hiçbir zaman gelin beni öldürün dememiştir. Çünkü dinimiz hayatın Tanrı'nın bir armağanı olduğunu söyler. Beskoslulara bunu siz açıklamalısınız. Bunu kimse inanmaz ki. Tıpkı Yahuda'nın İsa'ya yaptığı gibi para için kutsal bir adamı öldürmek istiyorsunuz diyerek bize acımasız katil damgası vururlar. Rahip omuzlarını silkti. Güneş bir bulutun arkasına girmiş, levazım odasına yine gergin bir atmosfer hakim olmuştu. O zaman geriye bir tek Madame Berta kalıyor, dedi arazi sahibi. Uzun bir suskunluktan sonra rahip sözü aldı. Bu kadın kocasının ölümünden beri çok acı çekiyor olmalı. Yıllardır sıcak soğuk demeden can sıkıntısı içinde kapısının önünde oturuyor. Üzüntü içinde geçiriyor ömrünü. Bence artık aklı da pek başında değil. Çünkü ne zaman evinin önünden geçsem kendi kendine konuştuğunu duyuyorum. Levazım odasının içinden yine bir rüzgar geçti. Odadakiler şaşırdılar. Çünkü bütün pencereler kapalıydı. Son yıllarda çok üzüntülü bir hayat sürdü diye sözü aldı otelin sahibesi. Bir an önce sevgili kocasının yanına gitmek için her şeyini verir bence. 40 yıl evli kaldıklarını biliyor muydunuz? Hepsi biliyordu. Ama şimdi ne önemi vardı ki bunun? Ömrünün sonuna gelmiş olan yaşlı bir kadın diye ekledi arazi sahibi. Bu köyde önemli bir iş yapmayan tek kişi. Bir keresinde ona neden kışın soğuğunda bile kapının önünde oturduğunu sordum. Ne yanıt verdiğini biliyor musunuz?
Köyü gözettiğini söyledi. Kötülük yaklaştığında farkına varabilmek için yapıyormuş bunu. Demek gözetmesi bir işe yaramamış. Tam tersine, dedi rahip. Konuşmanızdan anladığıma göre kötülüğün köye girmesine göz yuman kişi onun köyden çıkmasını da sağlamalı. Yeniden sustular. Kurbanın seçilmiş olduğunu herkes biliyordu artık. Son bir ayrıntı kaldı, dedi belediye başkanının karısı. Halkın iyiliği için ne zaman kurban verilebileceğini hepimiz biliyoruz. Kurbanın kim olduğunu da biliyoruz. Bu sayede iyi bir insan dünyada kalıp acı çekmek yerine cennete gidecek ve mutlu olacak. Ancak bu işi nasıl yürüteceğiz? Köydeki bütün erkeklerle konuşmaya bakın, dedi rahip belediye başkanına. Ve akşam saat 9'da alanda bir toplantı düzenleyin. Sanırım bu işi nasıl yapacağımızı biliyorum. Saat 9'dan önce siz buraya uğrayın da baş başa konuşalım. Sonra da otelin sahibesiyle belediye başkanının karısından bu toplantı sırasında Berta'nın evine girip onun yanında konuşmalarını rica etti. Yaşlı kadın akşamları evinden çıkmazdı ama yine de temkinli olunmalıydı.